Selam millet, ben Baran. Öncelikle uyarı yapayım. E, arkadan herhangi bir gürültü gelirse e, kız arkadaşım temizlik yapıyor. Ben de her sorumlu, her görevin bilincinde olan bir erkek gibi temizlikten kaçmak için aşkım video çekeceğim, çok mu işim var, yok böyle yani kafamı kaşıyacak vaktim yok dedim. Ve çizgi roman odasına kaçtım. Video çekiyorum. Bugünkü konumuz Super Sons. Evet, Super Sons e, çok sikko ve dandik bir isim olmasına rağmen e, şu hikayeyle başlayan Batman Gil'le Superman Gil'in çocuklarının e, çizgi romanı çıktı Super Sons diye. Gayet güzeller. E, ismin dandikliğine bakmayın. Hikaye e, şeyde başlıyor. Superman onda başlıyor. Şu müthiş kapak görüyorsunuzdur. E, burada başlıyor. Şöyle anlatayım size. Bu hikayenin asıl, yani takip etmek istiyorsanız e, yeni çıkan, Rebirth'te çıkan Superman'i okumanız gerekiyor. E, hatta, hatta ve hatta şöyle. Öncelikle okuma listeniz şu oluyor. E, Convergence iki sayılık Superman okuyorsunuz. Bundan hikayesinden kısaca bahsedeyim. E, Convergence e, şeyinde eski Superman, yani yeni elli iki Superman değil, gerçek kırmızı donlu Superman iki sene boyunca güçlerini kaybediyor ve o sırada Lois Lane'ler aşna fişne falan yapıp e, çocuk yapıyorlar. Jonathan Kent ismi alıyor. Jonathan. Onu Convergence okuduktan sonra e, yedi sayıydı yanlış hatırlamıyorsam. Bakayım. Evet. Evet. E, Lois and Clark'ı okuyorsunuz. Convergence sonrası yeni elli iki evrenine gelen Superman hikayesini anlatıyor. E, bu diğer Superman ölüyor ya, yeni elli iki Superman. Kırmızı donlu gerçek Superman yerini alıyor ve Jonathan'ı yetiştiriyorlar. Ondan bahsediyor. Bunu okuyorsunuz. Sonra e, Rebirth Superman bire geçiyorsunuz ve onları okurken zaten onuncu ve on birinci sayıya gelerek bu ikilinin karşılaşmasını görüyorsunuz. Öf, yoruldum be anlatırken, siz okurmaya, okurmaya <laughs> umarım üşenmezsiniz. Ya hikaye şöyle, hikaye iki tane e, müthiş kahramanın, süper kahramanın, en popüler iki süper kahramanın çocuklarını anlatıyor. E, bir tarafta Damian Wayne var. E, Robin olarak yer alıyor. Batman'in çocuğu. Diğer tarafta Superboy olarak e, Jonathan Kent ya da John diyorlar kısaca. O yer alıyor. E, hikayesi şöyle güzel. Benim şöyle hoşuma gitti. Şimdi bir tanesi Batman'in çocuğu, Ra's al Ghul'un torunu. Doğduğu saniyeden beri yetiştirilen, hani elindeki o güce ulaşmak için on iki on üç yaşında pezevenk de yani inanılmaz güçlü. Seni beni hepimizi dövecek güçte. Ee, çok iyi teknik bilgisi var dövüş konusunda, dedektiflik konusunda, o konuda yani Batman'in on iki yaş versiyonu gibi, biraz daha vahşisi sadece. İşte o noktaya gelebilmek için dediğim gibi doğduğu saniyeden beri eğitim alıyor. Diğer yanda Jonathan var, John var. Ee, kendisi sadece güçlerle doğuyor. Sonuçta Superman'in çocuğu. Yarı kriptonlu, işte gözünden ateş edebiliyor. Ee, nefesi güçlü, işte X-ray vision'ı var. Çok hızlı, çok iyi dövüş, yani çok güçlü. İyi dövüşemiyor, pardon. Ee, yani bir tarafta e, sahip olduğu her şey için çalışan bir çocukla diğer tarafta doğuştan güçlerini elde eden bir çocuk var. Şimdi normalde e, insanların beklentisi nedir? Hani çok çalışanın biraz daha alçak gönüllü olmasını beklersiniz, değil mi? Hani bu böyledir genelde. Mesela emekçiler genelde alçak gönüllüdür. Günümüz şeylerinden bahsetmiyorum.
E, eskilerde, eski emekçilerden bahsediyorum. E, diğeri de zengin piçi denir. Hani teknik tabiri odur böyle doğuştan paraya, güce sahip olanlara öyle derler. Kodoman çocuğu da denir hatta. Burada tam tersi bir durum var. Robin e, inanılmaz götü kalkık bir çocuk. Damian. İşte hani sen benim kim olduğumu biliyor musun şeklinde dolaşıyor. E, babası ve dedesi yüzünden. İşte ben şöyle güçlüyüm, böyle güçlüyüm, öyle uçarım, böyle keserim diyor. Öyle bir piçliğe sahip. Jonathan da yavrum kuzu kuzu böyle sünepe bir çocuk, o kadar güçlü olmasına rağmen. Bu ikisinin diyalogları inanılmaz iyi. Ee, yani sırf bu konuda iyi. Bir de ayrıyetten şu da var. Ee, Robin, yani Damian yalnız büyüyor. Yani Batman'in çocuğu yalnız büyür zaten. Bugüne kadar tek bir arkadaşı oldu. O da Alfred. Yani biraz da e, Nightwing falan, hani yeni elli iki öncesini saymıyorum. E, Alfred haricinde arkadaşı yok çocukcağızın. E, kendisi gibi bir çocuk buluyor. Hani Batman'le Superman ilişkisini bilirsiniz. E, doğal olarak çocukların da bir ilişkisi ol- olmalı. İyi arkadaş olmalılar. Fakat anlaşamıyorlar. Artık Damian'ın kıskançlığından mı yoksa çok tepeden bakmasından dolayı mı? Jonathan'a karşı böyle çok e, net bir sevgisi yok. Fakat içten içe arkadaş olmak istiyor. İşte Jonathan'ı akşam dokuzda babası Superman yatırıyor yatağa. Hadi oğlum uyu, uyku vaktin geldi diyor. Bu kuzu kuzu gidiyor. O sırada evden çıkma yasağı olan Robin, Damian gidip ta Smallville'e gidip işte Jonathan'ın odasına gizlice giriyor falan filan. Hani bir arkadaş olma isteği var ama istemiyormuş gibi gösteriyor. Yani problem çocuk işte, klasik Robin. Ama bu hikaye o kadar güzel yazılmış ki hatta dur yazar kimmiş ona bakacağım ya. Evet, doğru biliyormuşum. Ee, bu hikayeyi yazan Tomasi yazmış. Hatta Peter J. Tomasi, şu an internetten baktım. Ee, Tomasi diye biliyorum kendi. Gerçek adı Peter'mış. Ee, o yazmış, iyi yapmış, devam ettirmiş hikayeyi. Hatta Superman'i komple o yazıyor. Hatta şeyi de o yazdı galiba. Yok, o yazmamış. Convergence'da şeyi. Ee, Jurgens yazmış onları. Neyse. Ee, çok güzel yazmış Tomasi. İyi vermiş hikayeyi. Ee, benim çok hoşuma gitti Super Sons. Hani tavsiye ediyorum sizlere. Bence alın okuyun. Ee, şu an sanırım birinci basımı kalmadı. Yanlış bilmiyorsam dünyada. Ee, belki Türkiye'de hala üç beş sayı kalmış. O yüzden Zahiri, Zahiri ya da Zahaya'nın sitesine bakmayı unutmayın. Ee, mutlaka onlarda vardır. İşte gruplarına falan mesaj atın, sorun var mı yok mu diye. Ee, birinci basımı büyük bir ihtimalle e, yani belki onlara gelmemiştir bu ay. Daha yeni çıktı çünkü de. Yani birinci basımı gelmeyebilir, ikinci basım gelebilir. Gelirse birinci basımı bulursanız kaçırmayın. Alın, koleksiyona koyun. E, ikinci basımı bulursanız onu da alın zaten de. Yani alın okuyun ama birinci basımı bulursanız zarar vermeden okumaya çalışın. Çünkü bildiğim kadarıyla şu an e, Amerika'da tükenmiş durumda bu çizgi romanın ilk baskısı. E, siz onu alın güzelce okuduktan sonra pamuklara, çarşaflara, daha doğrusu şu e, komik yerlere sarıp saklayın. E, güzel bir hikaye. Dediğim gibi tavsiye ediyorum. Buradan e, şöyle yürüyebilirler aslında. E, yani şimdi Superman biliyorsunuz çok eski bir karakter olduğu için çocuğu var. E, Batman de öyle, aynen çocuğu var. E, Flash o konuda e, Wally West çocuk yapmıştı iki tane. Jay ile Iris. E, fakat yeni evrende, yeni elli iki ve Rebirth evreninde ne yazık ki yok. Çünkü Wally West'in geçmişini sildiler bildiğiniz gibi. Onunla da ilgili bir video çekeceğim. Yarın falan çıkartırım herhalde. Dur şeyi de göstereyim hatta.
Ee, dur şurada yok. Ih! Şurada görüyorsunuz bak, bunlar da Wally West'in çocukları. Ee, aslında onları da getirip şey yapabilirler. Bu Super Sons'a ekleyebilirler ama eklemiyorlar. E, çünkü yok. Ama benim duyduğum kadarıyla e, zenci olan o bıdık sevmediğimiz Wally West'i buraya konuk alacaklarmış diye duydum birkaç hikayeye. E, Super Sons aslında Teen Titans'ın olması gereken şey. Teen Titans biliyorsunuz hani e, yeni elli ikiye kadar çok önemli. D C evreninin en iyi yazılan hikayelerinden, hani yaklaşık otuz senedir mükemmel şekilde yazılan bir çizgi romandı. Yeni elli iki ile ağzına sıçtılar. Rebirth'la toparlamaya çalışıyorlar fakat e, bekleneni vermedi. E, Super Sons'ı bence alıp e, Teen Titans olarak devam ettirmeleri gerekiyor. E, bu ikilinin hani Batman Superman çizgi romanı vardır ya, ikisinin başrolde olduğu. Bu ikilinin başrolünde olduğu bir Teen Titans ekibi olur. E, diğer işte Zenci Wally West gelir ya da ne bileyim diğer çocuk kahramanlar da hikayelere dahil olurlar. E, Teen Titans'ı bir tek öyle kurtarabilirler. Çünkü kimse Teen Titans okumak istemiyor şu an. E, gene çok kötü yapılıyor ne yazık ki. Teen Titans ruhuna aykırı bir şey yapılıyor. E, madem Teen Titans ruhuna aykırı bir şey yapacaksın, e, bunu kullan o zaman. Teen Titans'ın, Teen Titans'ın ruhu da nedir? Şöyle söyleyeyim size. Genç kahramanların, çocuk kahramanların bir araya gelip arkadaş oldukları ve yani kahramanlık yapıyorlar fakat ana konu hepsinin yaşadığı zorluklar, kişisel zorluklar, hayatlarının zorlukları. E, Nightwing ve Robin, daha doğrusu Robin'den Nightwing'e geçiş süreci falan inanılmaz iyi işlenmişti Teen Titans'ta. E oradan büyüyenler zaten şurada Titans'a geçiyorlar. Yani ilk sidekick'ler e, büyüdüler, Titans oluşturdular. Lan ters kameradan göstermek ne kadar zor. Şurada falan. Hani e, Teen Titans'ın ruhuna aykırı bir şey yapıyorsan dediğim gibi orada işlenmeyen e, duygusallık, kişisel gelişimi Super Sons'ta gösteriyorlar. Alıp oraya koyun. Oradan devam edin. Çok zor olacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi e, yani Wally West'i alabilir, küçük Wally West'i alabilirler Kid Flash olarak. E, başka düşünüyorum kim var çocuk kahraman. Beast Boy e, ne yazık ki bu evrende çocuk, onu alabilirler yanlarına. Teen Titans'ta var zaten. E, Raven'ı da çocuk yaptılar gene gereksiz bir şekilde. Onları da alsınlar yanlarına. Teen Titans'ı böyle devam ettirsinler. E, devam ettirmeyeceklerse Teen Titans okuyacağınıza e, paranızı Super Sons'a harcayın. Daha tatminkar olur sizin için. Hikaye gerçekten çok güzel. Hani e, çizgi roman size veriyor bir şeyleri de arada sizinle böyle kurcalayıp hmm demeniz gereken hikayeler, şey, e, paneller var. E, bazı şeyleri size direkt sunmuyor, düşünerek bulmanızı sağlıyor ve ben öyle çizgi romanları çok severim. Genelde e, Captain Obvious gibi yazarlar. Aha orada uçak geçti, demek ki uçak uçabiliyor tarzında e, salak şeyler yazıyorlar artık çocuklar anlasın okusun. Özellikle Marvel bunu çok yapıyor. E, şey haricinde tabii Inhumans versus. X-Men'de kimsenin beklemediği bir plot twist oldu. Hepimiz hayran kaldık. Bunun sebebi de Marvel'ın son yıllarda ilk defa okuyucuyu şaşırtmasıydı. Ee, D C bunu yapıyor. D C zaten bunu hep yaptı. Ee, o yüzden çizgi romanda D C daha ciddiye Alınır demeyeyim de daha ciddi kabul edilir. E, Super Sons'ta da aynı şey mevcut. Tavsiyem alın okuyun. Aşağıya linki koyarım. Oradan bakarsanız Facebook gruplarına girip de sorabilirsiniz. Abi geldi mi gelmedi mi diye. E, mutlaka cevap vereceklerdir. Benim diyeceğim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı istiyorsanız olun. Şimdi ellerimi kaldırıp her zaman yaptığım şeyi yapmak istiyordum da üşendim. Üşüyorum <laughs> biraz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.